Kampa doğru yola çıktık. Biraz dinleneyim, fotoğrafları aktarayım, bir gün sonraya hazırlanayım diye düşünürken eşyalarımı yerleştirdikten kısa bir süre sonra haber geldi ve fotoğraf makinemi alıp çadırdan dışarı çıktım. O an biri gelip Masai Mara hakkında ne söylese dinleyebilir, hatta inanabilirdim de. Çünkü gerçekten orada her türlü mucizenin yaşanabileceğine ya da imkan dahi verilmeyen, olasılıksız sayılabilecek bir durumun dahi olabileceğine şahit olmuştum. Ancak bir an geldi, duyduğum şey karşısında ne diyeceğimi bilemedim. Mara Nehri'nin sert akıntısı, öğleden sonra şahit olduğum timsah avını çadırımın birkaç metre ötesine sürüklemişti. Saatler önce bittiğini düşündüğüm av, gece yarısı gözlerimin önünde yeniden başlayıvermişti. Ne yapacağımı, ne edeceğimi dahi kestiremiyordum. Kampta kalan herkes için çok tehlikeli olabilecek bu anı kaydetmek ve ölümsüzleştirmek için fotoğraf makinemi elime almıştım. Bir müddet sessizce bekleyip neler olacağını görmek istedim. Ancak bu kadarını ben bile tahmin etmemiştim. Timsahların sayısı giderek artıyordu. Kan kokusunu hissedenler çadırımızın önünde toplanmaya başlamışlardı. Eminim ki o an şahit olduğumuz şeyleri hayatımız boyunca asla ama asla unutmayacağız.